Eğer rahim kadında varsa kedide, köpekte de var. Onlar da doğurgan. Yani kalkıp da sen benim oğlumu, evladımı ısırdın, parçaladın diyerekten ben anneye, babaya suç bulurum. Böyle bir saçma bir şey olamaz. Gerekirse halk bireyi olaraktan, hakkım olaraktan Anayasa Mahkemesi'ne, ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gerek CİMER'den gerek bizzat kendim gider şikayette suç duyurusunda bulunurum. Senin rahmin varken o evladını doğuruyorsun. O köpek de rahmi var. Kedinin de rahmi var. Bu ne anlama geliyor? O zaman oğlunuza, evladınıza sahip çıksaydınız. Bu kadar vicdansızlık yeter. Şu an biz burada evdeyiz. Sıcak ortamdayız. Kimimiz gecekonduda, kimimiz dairede, kimimiz villada. Ya köpekler, kediler? Ağzı olup dili olmayanlar? Hazreti Peygamber bile ne demiş? Bir tane kedi almış. Kedi nankör demiş. Sonradan doyurmuş, etmiş, kedinin nankör olmadığını anlamış. Köpekler zaten sadık.
Bu nedir yani? Yasa üstüne yasa, kanun üzerine kanun. Tabii ki yani bu konuda ayaklanmak gerekiyor efendim. İlk defa propaganda yapıyorum. O da hayvanlar için. Ağzı olup dili olmayanlar hayvanlarımız için. Ana rahmi varsa o 9 yaşındaki çocuğun annesinde, kedi de doğuruyor, köpek de doğuruyor. Biz de dayak yiyelim orada burada. Boş yere adımız transseksüele çıksın, dönmeye çıksın, topa çıksın, ibneye çıksın. En ufak bir şekilde karakola gittiğimizde, savcılığa gittiğimizde sizde hak yok. Yani hak yok derken maddede, TCK'da, CUMOK'ta yeriniz yok. Yani siz insan değilsiniz. Böyle bir Türkiye'de yaşamaktan gerçekten şahsım adına gurur duymuyorum, nefret duyuyorum. Baş yönetmenlerime saygısızlık mı yaptım? Hayır. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk olaraktan ikamet ediyorsam mevki önemli değil. Hayvanseverlilik. Gerçi Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet olmuş olsaydı, adalet mülkün temeli olmuş olsaydı, benim gasp edilen Bestami Çin Pekinist oğlum bulunurdu.
Bundan dolayı ancak ne diyeceksin? Türkiye Cumhuriyeti'nde ikamet ediyorum ya. Enerji, enerji diyeceksin. Bir ay değil, 27 gün yatacaksın. Davullu zurnalı tahliye olacaksın. Yine paşa paşa o arabalara bineceksin. Yine de keyfini süreceksin. Adalet budur. Evet. Adalet bu. Türkiye'de bu. Adalet tam olarak işlemiyor. O zaman boşuna yazmayın. Adalet mülkün temelidir. O Ecevit zamanındaydı. Turgut Özal zamanındaydı. Rahşan Ecevit zamanındaydı. Şimdi adalet yok. Sadece arkamda, tabelada, önümde mübaşir, katip ve arkamda adalet mülkün temelidir. Ama adalet mülkün temeli değil. Kalmadı. Yok. Gerçekten suç işleyenler dışarıda elini kolunu sallıyor, keyfini, sefasını sürüyor. İftiraya uğrayanlar da en ağır ceza ile cezalandırılıp cezaevinde tutsak oluyor. Nerede kaldı adalet?
Bir yasa yürürlüğe girdi. İvedilikle. Basit yargılama usulünün itirazı olaraktan. Daha mecliste süren 40 torba yasanın içerisinde neler çıkacak biz bunu bilemiyoruz. Yani diyor ki 2024 tarihinden itibariyle geçerli. Sen diyor suç işle, üçte biri değil dörtte bölü yi de kaldırıyorum ama alacağın ceza diyor bir ayda olsa diyor 12 gün cezaevinde yatacaksın diyor. Yani önceden ayda 6 gün yatılıyordu. Şimdi bazı suçlardan hepsini sayamayacağım. Çünkü henüz torba yasa mecliste devam ediyor. 40 maddeden oluşan. Ama bu çıkan yasa yürürlüğe girdi. Önceden 6 gündü, şimdi 12 gün. Yani yılda ne yapıyor? Mesela eski yasa 6 gün, yani bir yıl ceza alan 6 gün. 6 gün yatıyordu ayda. Yani öyle o şekilde. Şimdi 12 güne çıkarıyor. Neyi istinaden çıkartıyorsunuz siz bunu? Gidin teröre verin. Gidin FETÖ'ye verin. FETÖ'ye veremezsiniz ki ne?
İmralı'ya da veremezsiniz. Çünkü onlar sizi yönetiyor. Bebek katili olarak nitelendirdiğiniz Abdullah Öcalan, madem o kadar katliam yaptı, yaptırdı, bebekleri öldürdü ama şu anda İmralı'da emir büyük yerden ne gelir elden? Bence yani besliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde besliyorsunuz. Koskoca bir İmralı adası yani. Olan kime oluyor? Adli kader mahkumlarına oluyor. Çal oradan oğlum. Yarım kilo baklava. Al sana 30 sene. Selahattin Demirtaş bir suçu var mı şu anda içeride yatıyor? Hayır. Suçu yok. Aklı var. Seveni çok. Çünkü dışarıda olmuş olsa Cumhurbaşkanlığını o kazanacaktı. Seveni çok. Sadece Doğu değil. Tüm kesim. Doğu, Batı, işte artık neyse. Bana soracak olursanız kimi seviyorsun? Kimin başa gelmesini istiyorsun? Bir dahaki seçimlerde tabii ki derim ki Selahattin Demirtaş.
Belediye başkanı olaraktan da iki ili kastedeceğim. Önce bulunduğum ilden bahsedeceğim. Başkent Ankara'dan. Tabii ki Mansur Yavaş. İstanbul olaraktan da Ekrem İmamoğlu'nun kazanmamasını diliyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'a hiçbir faydası olmadı. Üçüncü olaraktan Adana. Zeydan Karalar. Onun da kazanmasını isterim tekrar. O da güzel yönetiyor belediye başkanlığını. Halk onu da seviyor. Tıpkı başkent Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş gibi. Ama İmamoğlu yaramaz, sahtekar, yardımseversiz, o artık içine işlemiş o şey, hainlik, fesatlık, tıpkı Melih Gökçek gibi. Melih Gökçek aldı çukaları aldı ama Ankara'yı da Ankara yaptı. Ben ne yapayım? Politikadan atıldıktan sonra, siyasetten atıldıktan sonra. Ha, şimdi iyi de öldür, hakkını inkar etme. Ama Ankara'yı yaptı mı? Güzelleştirdi mi? Otobanlar, cartlar, curtlar yaptı. Kara para akladı mı? Çok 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 fazlasıyla. Yani. O yüzden bunlar gaddar, Zeydan Karalar, Adana, Ankara, Mansur Yavaş, İstanbul'da artık değerli Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları olacak belediye başkanları konusunda. Umarım inşallah o dört göz neydi? Ekrem İmamoğlu hiç olmaz. Birkaç güne kadar açıklayacak sevgili Cumhurbaşkanımız.
Belediye başkanlarının efendim. Ben de halktan bir birey olaraktan kendi düşüncelerime saygı ve sevgi devletime karşı boynum kıldan ince olaraktan düşünce ifade özgürlüğüne ve Avrupa Birliği'ne insan haklarına dayanaraktan düşüncelerimi ifade ettim efendim. Sevgi ve saygılarımla efendim. Gelelim köpekler konusunda, hayvanlar konusunda efendim. Demiştim ki ne? Herkesin, her bir ananın rahmi vardır. Yani doğurganlık özelliği vardır. Kısır olan bir anne adayıları binde birdir. O da hem köpeklerimizde hem de kedilerimizde de mevcuttur. Tıpkı normal insan anne olarak nitelendirdiğimiz anneler gibi bunlar da ağızları olup dilleri olmayan ama gerçekten çok hisli, akıllı olan hayvanlardır efendim. Bundan dolayı Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, devlet büyüğümüz, sevgili Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bunları zorla zoraki toplatmayın, sahiplendirin, barınağa atmayın. Yazık, günah. Sahiplendirin efendim. Böyle bir otel gibi bir yer açın, apart gibi, resmi gazetede yayınlayın, sahiplenin. Mamaları zaten Ankara Belediye Başkanımız sevgili Mansur Yavaş Beyefendi demişti efendim, bir makalesinde okumuştum. Sahiplensinler hayvanseverler. Durumu olmayanlara da kuru mama, yaş mama, siz de yardımcı olun.
Sevgili külliyede yaşayan yakışıklı başkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan hayvanseverliğiyle muhtarlıktan bu yana efendim ve Paşa Kapısı cezaevinde yatmış bir Cumhurbaşkanımız reisimizden ve hala baş yönetimimiz ve baş komutanımız olarak nitelendirdiğim sevgili Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımın ellerinden öpüyorum. İnşallah duyarlı olur efendim. Milletin yani birkaç böyle propaganda yapan, işte benim oğlumu ısırdı daha önceden, yok beni parçaladı, arabamı parçaladı, şunu parçaladı, aynı mevkide olan birkaç istisna olaraktan insanların gazına gelmez benim başkanım. Çünkü muhtarlıktan, Paşa Kapısı cezaevinden ve hala baş yönetmemiz olan sevgili Cumhurbaşkanım yutmaz diyor ve sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum efendim.